Merhabalar, ben Hidropar Bursa firmasından Ali Çelik. Bugün sizlere son yıllarda işleme fikstürü projelerinde sıklıkla gündeme gelen Zero Point bağlantı sistemleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Kosmek'in bünyesinde yer alan Pallet Clamp ve Screw Locator gibi ürünlerin Zero Point bağlantı sistemlerinde nasıl kullanıldığını ve nasıl seçim kriterlerine sahip olduğunu ne bu videoda aktarmaya çalışacağım. Bu çalışmamda sizlere Zero Point bağlantı sistemi nedir ve neden ihtiyaç duyulur? Uygulama örnekleri nelerdir? Yapıları ve özellikleri nelerdir? Kosmek Pallet Clamp seçim kriterleri nelerdir ve nasıl yapılır? Konularına değinmeye çalışacağım. Zero Point bağlantı sistemi işleme tezgahlarına tabla bağlama esnasında beş yüzey serbestliği ve hızlı kurulum imkanı veren yüksek hassasiyetli sistemlerdir. Geleneksel T-slot tablalarının modern ve inovatif alternatifidir. Ayrıca tek bir ürün yerine sistemi ifade eder. Geleneksel T-slot bağlama yöntemlerinde hassasiyet aranmaz. Üstelik operatörün her bir e, cıvata için tek tek sıkma ve sökme işlemi yapması gerekmektedir ve bu da zaman kaybıdır. Ancak zero point bağlantı sistemlerinde sökme ve takma işlemi hidrolik ya da pnömatik tahrikle yapılmaktadır ve aynı anda tüm klempler açılabilmektedir. Ve genellikle klempler üç mikronun altında hassasiyetlere sahip olduklarından bağlama operasyonundan sonra herhangi bir sıfırlama işlemine gerek kalmamaktadır. Zero point bağlantı sistemleri tabla değişim sürelerini kısaltır. Bu da işletmelerinizde size zaman kazandırır. Ayrıca tabla değişimi sonrası sıfırlama prosedürü ortadan kalkar. Yine bu da önemli e, zaman kazançlarından bir tanesidir. Tezgahlarda otomatik tabla değişimine imkan sağlar. Tezgahlarınıza operatör haricinde robotla ya da tezgahın zaten kendi içerisinde yer alan bağlantı sistemleriyle tabla değişimini mümkün kılar.
Tüm tablalarda standartizasyonu sağlar. İmalat yöntem çeşitliliğini arttırır. Robot ile yükleme boşaltma altyapısı oluşturmayı sağlar. Fabrikalarınızda zero point sistemlerle birlikte verimliliğiniz de artacaktır. Zero point bağlantı sistemlerinin uygulama örnekleri oldukça fazladır. Kurulacak olan ana plate'in üzerine çeşitli fikstürler ve bağlama sistemleri yerleştirilebilir. Ayrıca divizör uygulamalarında zero point bağlantı sistemleri son yıllarda sıklıkla tercih edilmektedir. Ve birçok tezgahta da otomatik palet değişim sistemlerini e, görmekteyiz. Özellikle kule uygulamaları da son yıllarda oldukça ön plana çıkmakta. Kule uygulamalarında da dört yüzeye birden fikstür bağlanabildiği için verimlilik artmakta ve bu sayede e, tercih sebebi olmaktadır. Kosmek palet clampleri zero point bağlantı sistemi oluşturmada çok tercih edilen, önde gelen ürünlerden bir tanesidir. Hidrolik tek etkili, hidrolik çift etkili ve pnömatik çift etkili modelleri vardır. Hidrolik tek etkili model en çok kullanılan modeldir. Bu modelde hidrolik yağ basıncı sadece çözme işlemi için kullanılmaktadır. İçerisinde yer alan çanak yay sayesinde sıkma işlemini mekanik olarak gerçekleştirmektedir. Çift etkili modelde ise hem çözme hem de bağlama için hidrolik basınca ihtiyaç vardır. Her iki ürünümüz de maksimum yetmiş bar ile çalışmaktadır. Ayrıca Kosmek'in High Power pnömatik palet clamp'i de çift etkilidir ve maksimum beş bar ile çalışmaktadır. Bu ürünümüzde de ayrıca çanak yay bulunmaktadır ve basınç olmadan da tutma özelliği vardır. Tabi basınç olmadan kuvvet değerleri biraz zayıflıyor. Burada projenizde e, uygun kuvvet değerlerine göre seçim yapmamız gerekmektedir. Kosmek palet clampleri üç mikronun altında tekrarlanabilirlik hassasiyetlerine sahiptir. Ve bu bir milyon cycle garantilidir. Üstelik Kosmek palet clampleri bakım gerektirmez. Herhangi bir cycle'dan sonra yay değişimi veya parça değişimi gibi bir prosedür Kosmek'te bulunmamaktadır. En önemli özelliklerden bir diğeri ise fikstür tarafının dişi blok olmasıdır. Birçok ürün ve markada bu taraf erkek olarak dizayn edilmektedir. Bu da fikstürün taşınmasında, e, ve bekleme alanına konulmasında ciddi problemler oluşturmaktadır. Çünkü erkek tarafın korunması gerekir. Ancak Kosmek'te bu taraf dişi olduğundan dolayı fikstürde, fikstürden taşan herhangi bir bölüm bulunmamaktadır. Ve e, depolanması veya bir yere konulması son derece daha güvenlidir. Kosmek palet klemplerin içerisinde standart olarak kendinden temizleme ve pozisyon kontrolü yapabilmenizi sağlayan hava kanalları yer almaktadır. Ürünün çalışmasını kısa bir video ile size göstermek istiyorum. Şu anda içerisinde yetmiş barlık hidrolik basınç mevcut. Klempin içerisine verilen hava sayesinde de etrafta temizlik yapılıyor. Üzerine oturan fikstürün ardından hidrolik basınç boşaltılır ve çanak yay sayesinde sıkma mekanizması devreye girer. Zero point bağlantı sistemlerinde tekrarlanabilirlik hassasiyeti en önemli noktalardan bir tanesidir. Kosmek palet klempleri de bir milyon cycle garantili olarak üç mikron ve altında tekrarlanabilirlik hassasiyeti sunmasıyla oldukça iddialı ürünlerdir. Bunu bir videoyla sizlere göstermek istiyorum. Burada kullanılan palet klempler tek etkili hidrolik palet klemplerdir. Hidrolik yağın boşalmasının ardından yapılan ölçümlerin sonucunda oldukça iddialı hassasiyet değerleri elde edilmektedir. Kosmek palet klemplerine mekanik alternatif olarak son yıllarda screw locator, yani vidalı pozisyonlama burcu ürünümüz ön plana çıkmaktadır. Metrik üçten metrik on altıya kadar gövde boyutları olan bu ürünlerimiz cıvatalı sabitleme esnasında tablanın yüksek hassasiyetle pozisyonlamasına imkan sağlamaktadır. Screw Locator ürünümüzün çalışma mantığını bir demo videosuyla sizlere göstermek istiyorum. Fikstür tablası üzerinde iki erkek burcumuz yer almaktadır ve tabla üzerinde ise iki tane tam karşılarına denk gelen dişi burcumuz yer almaktadır. Sıkma işlemi gördüğünüz gibi cıvata ve alyanla yapılmaktadır. Boşlukları alındıktan sonra sıkma işlemi yapılarak yüksek hassasiyetli tabla bağlama işlemi sona ermektedir.
Kosmek Screw Locator ürünlerini pin, geleneksel pin cıvata bağlama modeliyle karşılaştıracak olursak, Screw Locator ürünü bizlere boşluksuz bağlama imkanı sağlamaktadır. Geleneksel pinli bağlama yönteminde ise mutlaka boşluklu bir çalışma söz konusudur. Üstelik Screw Locator ürünü üç mikron ve daha iyi tekrarlanabilirlik hassasiyeti sağlamaktadır. Kompakt yapısı sayesinde daha az yer kaplamaktadır. Sonuç olarak standartizasyon ve verimlilik artışı sağlamaktadır. Pallet clamp seçiminde Kosmek kataloglarında detaylı rehberler yer almaktadır. Ama kabaca standart bir palet üzerinde iki tane datum clamp, iki tane guide clamp olması gerektiğini sizlere söylemek isterim. Fikstür tarafında ise yine bloklarda cut block, guide block, datum block veya free block dediğimiz blok çeşitleri yer almaktadır. Yine bunların seçiminde de kataloglarda detaylı bilgiler yer aldığı gibi bizler de sizlere her zaman destek verebiliriz. Pallet clamp seçiminde en önemli konulardan biri de doğru gövde boyutuna sahip clamp'in belirlenmesi. Örneğin uygulama kuvveti yirmi kilonewton olan ve uygulama mesafesi yüz elli milimetre olan bir projeyi ele alalım. Tablomuzda bu değerleri yerine koyduğumuzda karşımıza x ekseninde yaklaşık iki mikronluk bir hareket olduğunu görüyoruz. Aynı değerlerle y ekseninde ise bir mikronun altında bir hareket olduğunu gözlemliyoruz. Bu hassasiyet değerlerine göre e, ve uygulanan kuvvete göre sizin projenize en uygun pallet clamp seçimi yapılabilir. Bu sayede en verimli e, zero point tabla sistemi kurulmuş olur. Sonuç olarak zero point bağlantı sistemleri ilk yatırım esnasında yüksek maliyetleriyle göze çarpan sistemler olabilir. Ancak kısa vadede sizlere sağlayacağı yüksek verimlilikle ilk yatırımda harcanan paranın çok üstünde kazançlar sağlamanıza imkan sağlar. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Tüm soru ve görüşleriniz için bizleri her zaman arayabilirsiniz. İyi günler.